İyi akşamlar, altmış dakikaya hoş geldiniz. altmış dakikanın ilk konu Tonguç Erbaş olacak. Ahlatcı Portföy Genel Müdürü her perşembe olduğu gibi. Hoş geldin, iyi akşamlar.
Hoş bulduk Zeynep. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Borsa İstanbul tarafıyla başlayalım. Borsa İstanbul rekor seviyeleri e, dolaşmaya devam ediyor. Bugünkü kapanışını on bir bin üç yüz altmış dokuzdan yaptı. Tabii on bir bin altı yüz seviyesini yirmi altı Ağustos'ta test etti Borsa İstanbul. E, bir yandan da tabii e, yani borsanın e, dolar bazlı yükselişi ve T L bazlı yükselişi tartışması, daha doğrusu değerlendirmesi de var. Yine yirmi altı Ağustos'ta e, dolar bazlı iki yüz seksen e, dolardı. E, onu pardon on yedi Mart'ta test etmişti. Bir yandan da notlarıma bakıyorum. Yani şunu sormaya çalışıyorum aslında. E, BIST yüzün performansını bu dolar bazlı T L bazlı eksenindeki e, görüşler açısından nasıl değerlendirirsin? Yani hangisini, e, hangisine bakmak daha sağlıklı sence?
Ya şimdi endeks üzerinde bir e, benchmark'ınız varsa ya da e, işte sizin e, şeyiniz e, ne bileyim vadeli piyasalarda ve endeks üzerine bir e, kontrat üzerine işlem yapıyorsanız, bu T L bazlı yoğunluktaysa e, tabii ki T L bazlı sizin için önemli olacak. Döviz bazlı bir e, şeyiniz varsa, değerlemeniz, dediğim gibi bir benchmark e, kendinize belirlediyseniz, e, dolayısıyla o tarafa e, çok net bir şekilde değerlendireceksiniz. Ama hani soru e, işte bizim aslında zirveyi geçtik e, ve kabaca bir üç yüz elli puan daha yukarı gittik. E, ama son birkaç günde endeks zorlanıyor. E, fakat dolar bazlı baktığımızda işte daha önce e, hani eskilerin e, veya bizlerin diyelim beş dolarlar, beş sentler, beş birim diyelim e, ya da endeks bazlı konuşalım yani beş bin gibi. E, ama şimdi iki yüz yetmiş iki yüz seksen e, dolarlar, işte üç yüz e, gibi bir seviye hedeflenebilir mi? Bence her ikisi de çok e, artık e, hani endeks hesaplayarak e, hedef belirlemek, e, dediğim gibi sadece buna yönelik işlem yapanlar için bir şey ifade ediyor. Ve o zaman dolar veya T L olması da yine sizin işlem yaptığınız e, ürünün üzerinden bakılması gerekiyor diye düşünüyorum. Nedeni de şu aslında, yani son iki günde de görüyoruz. Ee, mesela bugün e, takip edebildiğim kadarıyla biraz daha bankacılık sektörü piyasayı tuttu. Dün e, çok sert satışlar geldi. E, işte ay sonu diye mi, çarşamba günü diye mi, açığa satışla ilgili olabilecek gelişmelerle ilgili mi, yoksa Eylül ayına biraz daha hazırlık mı gibi e, piyasayı biraz daha izledik. Ama bugüne geldiğimizde yine bir para çıkışı e, Hani baktığımızda işte beş aracı kurum içerisinde gözüküyor. O bankacılık tarafı artı işte belli bir e, banka veya bankalar üzerinden e, bu artıyı da görüyoruz. Yani özetlemek istediğim şey aslında gün içi e, işlemler de dahil olmak üzere, endeks de dahil olmak üzere sektöre de baktığımızda işte son iki yıldır neredeyse konuştuğumuz bir buçuk yıldır o günlük ayrışmaları, dönemsel ayrışmaları, endekse e, altında veya üstünde kalan e, sadece sektör olarak değil hisse senetlerinin ayrışmalarını görmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla burada bir teknik kırılım, bir stop seviyesi, bir zarar durdur veya bir kar al beklentisi endeks üzerinde yapılacaksa evet bu işte kısa vadede on bir bin iki yüz elli, işte belki de on bin sekiz yüz elli gibi bakılabilir. on iki bin on üç bin aralığı böyle kısa vadeli hedef, sonra belki biraz da on üç bin beş yüzler gibi görülebilir. Ama bunun haricinde ben yıl sonuna kadar da çok net hisse ayrışmalarının, bir de şöyle not düşeyim, yani anlamlı anlamsız olabileceği, yani biz hep temel göstergeler üzerine bir borsa görüntüsü olur dedik. Bir kısım fiyat hareketleri de çok net bu şekilde gerçekleşiyor. Ama daha yan hisseler diyebileceğimiz daha ufak e, ölçekli şirketler veya az likit şirketlerde e, bu temel göstergelerin dışında da fiyatlamalar oluyor. Onun için Zeynep, hani sorunun cevabı, eğer endeks üzerine bir şeyiniz varsa, e, düşünceniz ve yatırımınız, o zaman T L veya dövizi siz seçmeniz gerekiyor. Ama genel anlamdaki bu ayrışma e, devam edecek ve yıl sonuna kadar da buna dikkat ederek hareket etmemiz gerekiyor. E, şu an hani T L bazlı getiride endeks bence çok fazla bir e, getiri sağlamış durumda değil. Ama hisse bazlı baktığımızda enflasyonu yenmeyi bırakın, hani enflasyon getirisi veya ne diyelim faiz getirisinde ya da enflasyon üzerinde üç dört kat e, ortalama diyelim daha yüksek olan var. Yüksek getiri sağlayan var veya dolar bazlı bile e, geride kalmış hisse senetleri var. Dolayısıyla bu ayrışmaya yıl sonuna kadar en azından şimdilik e, alışmaya devam etmemiz gerekiyor.
Peki şimdi e, açığa satış başlığını da konuşalım. Yani açığa satış yasağı kuralı kalkacaksa eğer, hani Bloomberg'ün haberi sonrası gündeme gelen bir beklenti olması üzerinden soruyorum. Ne ifade eder? Yabancı katılım açısından ne ifade eder? Özellikle de e, kurumsal yatırım e, tarafından e, bir e, yatırım artışı bekler misin?
Ya bunu çok aslında daha önce de hani e, bunun imkan verildiği, imkan verilmediği dönemler zaten belli hisseler üzerine açığa satış e, yapılıyor. Vadeli piyasada da belli yani hisse senetleri üzerinde yine işlem imkanı var. Hani bizim borsamız gerek vadeli tarafta gerek spotta böyle çok likit ve e, Hani iki yöne de işlemde eğer bir taraf kapanır, diğer tarafa izin verilirse çok fazla böyle yoğunlaşabilecek bir hacim göstergesi yok. E, açığa satışa işte yine belli hisseler üzerinden olacak. Eğer tekrardan izin verilmesi durumunda aslında bizde iki şey oluyor. Bir, tabii ki ister istemez gün içi e, belli bir süre sonra piyasa alıştığında bir hacim artışı oluyor. E, piyasa normal diyebiliyoruz. Yani biri gelip burada işte on bir bin altı yüz seviyesi yüksek e, ve burada endekste şu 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 hisseler e, bence e, çok fazla e, alım tarafında. Yani burada ben bunu artık bu noktadan sonra satım tarafıyla değerlendireyim. Yani satmak istiyorum, elimde yok diyebilir. E, teknik olarak açığa satışlar e, belli çerçevelerde işte yine yapılıyor diye düşünüyorum. Hani bu belki sistem içinde değil ama kiralama yöntemleriyle vesaire. E, bir likiditeyi güçlendiriyor, iki normalleşmeyi gösteriyor. Ama esas hani iki başlık altında değerlendirebiliriz dediğimin ikinci tarafında ise şöyle bir durum söz konusu. O likiditenin veya ne diyelim hacimli günlerin olmadığı zamanlarda bir haber akışı veya birkaç günlük negatif etkileyebilecek bir borsa görünümü varsa, işte bu iki yüz üç yüz puanla sınırlı kalacaksa açığa satış bazen kötü niyetli kullanılarak daha fazla piyasayı baskılamak için de bir model olabiliyor. Yani biz bunu son birkaç şeyinde, denemesinde gördük. Şimdi bunu bir, birincisini kabul edeceğiz. Yani bu ilk en son anlattığım, yani Türkiye'deki hani borsanın hacim veya likidite meselesiyle ilgili çok kısa sürede e, yapabileceğimiz bir şey olmadığını düşünüyorum. E, tabii ki çalışmalar, işte ne kadar stabil bir piyasa, ne kadar güvenli girip çıkabileceğiniz bir piyasa olursa o kadar hacimin yerli yabancı tarafında daha çok karşılığını görürüz. Ama hani ilk basamak olarak yani bir borsa normalleşmesi, bir borsanın kendi sürecinde ilerlemesi açısından en azından bu açığa satışın olmasının yarın öbür gün işler iyi giderken de bu tarafta en azından biraz daha piyasa tarafında eşit şartlarda kısmen alıcının ve satıcının karşılaşabileceği, gerektiğinde fazladan da satış yapılabilecek bir piyasa olması normal şartlarda yerli, yabancı, işte herhangi bir pazarda işlem yapan kişiler açısından veya kurumlar açısından daha normal ve regüle bir görüntü içerisinde tarif edilebileceği için işler iyi giderse burada hacmin de yani açığa satış yapılmasıyla ilgili değil, bu olanağın olması biraz da hatta endeksi de yukarıya doğru taşıyabilir. Ama bu hemen bir Eylül'de veya ilk haftada demek istemiyorum. Yani süreç içinde böyle bir e, işleme izlem, işleme izin verilmesi e, bu algıyı biraz daha pozitif tarafta görmemizi sağlayabilir.
Şimdi yirmi dört Temmuz'dan beri, yani faiz indiriminden bu yana para piyasası fonlarına baktığımızda on dört buçuk milyar T L kadar bir çıkış olmuş. Nereye gidiyor? Hisse tarafına ne kadar gidiyor bu para?
E, valla tam hani Zeynep, ben de böyle şimdi sorduğun için söyleyeyim, böyle rakamsal bir değer olarak söyleyemem ama hani yatırımcıların e, algısı açısından baktığımda e, şunu söylemek, hani kesin bir pazara doğru bir yöneliş var demek biraz daha zor.
Hı hı.
Sanki e, özellikle bu kur korumalı gibi e, bir sistemden çıkanların gösterdiği reaksiyon e, biraz da aslında bu para piyasası fonlarından uzun süre sonra ayrılanlar için, e, ki bu stopaj meselesi de burada önemli. Yani e, son girenler mi biraz daha çıkıyor yoksa daha çok ilk girenler mi e, fonlar açısından, bunu da ayrıca irdelemek lazım. Ama ben hani bir kısım buradan dövize de e, ilginin olduğunu, e, işte daha önce hisse senedinde belli bir yatırımı varsa bunu para piyasası fonları veya benzer ürünlere geçtiyse pazarlarda bunu kullanıyorsa tekrar o tarafa doğru, yani hisse senedi yatırımı alışkanlığı olanların, herkes alışkanlığına göre döviz tarafı ise döviz, hisse senedi ise hisse tarafına geçtiğini, e, belki çok az bir kısmın da e, eğer uygun şartlar oluşmuşsa e, ve bir süredir park ediyor, e, orada da işte bir, bir buçuk senedir iyi bir getiri sağladığını düşünüyorsa, e, kısmen mesela gayrimenkul tarzı e, uygun bulduğu proje demeyeceğim de hani bölge ve e, daha önce planladığı yatırımlarına da dönenler var. Bunların oranlarını hani böyle üçe bölersek işte döviz ve borsa tarafı için bana kalırsa yüzde altmış yetmiş diyebilirim. E, belki biraz daha fazla. Yani yüzde yirmilik kısımda bu gayrimenkul tarafını e, tekrardan düşünmeye başlamış gibi gözüküyor. Tabii bu rakamsal değil, tamamen e, benim e, konuştuğum e, yatırım yapanı veya yapmayı düşüneni açısından e, kişi ve kurumlarda böyle bir durum var.
Hı hı.
Ya da işte e, finansman ihtiyacı olarak kurumlara baktığımızda e, oradan çekip biraz daha döviz alıp birazını da likit bırakmakta e, fayda var gibi düşünerek hareket ediyorlar. E, ve bence e, faizler düşmeye devam ettikçe bu algı, e, bu dağılım e, benzer oranlarda devam edecek gibi gözüküyor.
Peki şimdi özellikle yılın geri kalanında fon tarafında bu hisse senedi fonları, serbest fonların performansının nasıl gitmesini beklersin? Sanki son üç ayda bu tarafta biraz ön planda olma görünümü var gibi, ne dersin?
Evet, yani ikinci ayı da yılın ikinci yarısında tamamlıyoruz. Aşağı yukarı Temmuz'la birlikte biz işte daha riskli varlıklara yöneliş olabilir. Efendime söyleyeyim, altında daha yatay fiyatlama devam edebilir. Çünkü iki ay kadar olmuştu. Ee, sabit getirili T L varlıklar, işte buna mevduat veya benzeri işte fonlar da diyebiliriz. Orada getiriler azalsa da çıkışların biraz daha yavaş yavaş olma ihtimali ve insanların, yatırımcıların farklı alanlara kayması gibi bir beklentimiz vardı. İki ay sonunda da aslında bunlar olmaya devam ediyor. Şimdi burada e, bana kalırsa ileriki dönemde de, yani önümüzdeki dört ayda da e, hem yurt içi için aslında hem de yurt dışı için birçok soru işareti olmasına rağmen son iki ayda yaşadığımız döngünün ben devam edeceğini düşünüyorum. E, çünkü anketler geliyor. Ben birkaç kez de dile getirdim ama yani otuz beşe kadar inebilecek bir politika faizi var. Ee, enflasyon otuzun altına gelme ihtimali çok daha fazla e, beklenti dahilinde. E, ve dolayısıyla faiz inerken e, kur hareketi de hani daha önceleri olduğu gibi işte bugün de rezervleri aldık. E, hani yüz yetmiş milyar doların üzerinde hala bir rezerv gözüküyor. E, fazla orada yöneliş veya işte bir kuru hareketlendirecek etki olmaması e, bana kalırsa bu iki aylık göstergeyi, yani önümüzdeki dört ay içinde değerlendirirsek, tekrarlarsak, evet iki ay bizim düşündüğümüz gibi oldu. Önümüzdeki dört ayın da yine biraz daha risk alma algısıyla hareket eden pazarlarda yatırımcının olması gerekiyor veya olmaya devam edecek yavaş yavaş da olsa diye bir özet yapabiliriz. Çünkü her ne kadar yani yıl sonuna kadar böyle bir faiz indirim bekliyor olsak da öyle ya da böyle belli bir oranda işte yüzde otuz beş ile kırk arası diyelim. Hani yıllıkta baktığımızda bir getiriyi hala şeyde alabiliyorsunuz. Net bir getiri olarak konuşursak işte fonlar da olabilir, mevduat tarafı da olabilir. Bu çok şu an için vazgeçilebilir gibi gözükmese de, yani yavaş yavaş bu iş biraz daha çözülüyor gibi olsa da iki üç ay sonra burada eğer gerçekten her şey bu düşündüğümüz şekilde ve çok da böyle kesintiye uğramadan devam edecekse o zaman mümkün olduğu kadar hisse senedi piyasasının da hareketlendiğini, hatta yabancının çok enteresandır yani on haftadır bakıyorum her hafta giderek azalan ama devam eden bir para girişi var. Burada tahvilde çok ayrışıyorlar, yani zaman zaman dalgalanmalar oluyor ama geneline baktığımızda yılı böyle bir tahvil ve ya da dipslerle ve hisse senedi girişleriyle aslında tamamladığımızı düşünürsek, yani bu süreç böyle devam ederse yani endeksin on iki bin on üç bin aralığı, hatta daha yukarılara on üç bin beş yüzler civarına gitmesinde çok zor olmayacağını düşünüyorum. O açıdan hani biraz böyle tekerlekler dönmeye başladı.
E, yıl sonuna doğru biraz da hızlanma da görebiliriz. Özellikle işte Kasım Aralık ayları gibi, onu da e, tekrardan buradan yinelemek gerekiyor.
Biraz küresel tarafa da bakalım. Orada e, Nvidia bilançosu ana beklentiydi. Yani endeks içindeki ağırlığı malum zaten yüzde sekizini e, ne tekabül ediyor. E, bir miktar hayal kırıklığı yaratan bir Nvidia bilançosunu takip ettik ama Amerikan piyasalarına baktığımızda Nvidia bilançosundaki görünüm de e, Fed üzerindeki baskı da e, çok öyle terse düşürmemiş gibi duruyor. Burada hala Fed'in indirim patikasını devam ettirmesi e, teması mı fiyatlanıyor? Ne dersin?
Evet, yani kesinlikle öyle. Çünkü e, işte Fed üyeleri üzerindeki e, ne diyeyim kısmen baskının e, şu an belki konuşuyoruz, hani bunun fiyatlaması nasıl olmaz gibi. Ama daha önce Fed başkanı üzerinde de e, belli söylemler olduğunda hani piyasa bunu çok e, satın almak istemiyor veya işte herhangi bir değişiklik olursa e, bu aslında bir öyle ya da böyle piyasa için faiz indiriminin kesinleşmesi, yani başka bir başkan gelmesi durumunda olur diye çok göz ardı ediyor diye konuşuyorduk. Benzer bir durum bence e, tabii çok e, sevimli olmaması veya ne diyelim hani çok görmeye alışık olmadığımız bazı gelişmeler olsa da bir e, hani gösterge Merkez Bankası içindeki görüntü için konuşuyorum. Ama piyasa burada e, bence bu riski e, işte bugün tahviller on yıllıklar dört yirmilerdeydi, örnek veriyorum. E, kısmen dolarda biraz daha bir zayıflama var. Yani bunun gelişmelerin hepsini bir faiz indirimine e, yoruyor. Hatta e, zaman zaman işte bir e, iki faiz e, indirimi hani bu sene beklerken elli ile yüz puan arası e, ya da elli baz puanla yüz baz puan arasına kadar çıkan, son bir ayda faizi indirmeyecek herhalde dediğimiz, e, yani ben demedim gerçi ama hani böyle bir algıya kadar gittiğimiz işte yüzde otuz beş kırklara düşen Eylül'deki faiz indirim beklentisinden çok daha agresif bir faiz indirimine doğru bir beklenti oluştu. Ama burada çok fazla söylemlerde de ben hani Jackson Hole'daki söylemleri de dahil etmek e, üzere söyleyeyim, öyle net bir e, sinyal de almamış e, olduk yani Fed tarafında. O, o açıdan e, piyasa faiz indirimini aynı bizde olduğu gibi aslında Fed tarafında Amerika'da bunu fiyatlamaya devam ediyor. Yani diğer yandan bilanço bazlı baktığımızda Nvidia'nın çok mu e, gerçekten hani borsayı bozabilecek kadar kötü mü bir bilançosu, ondan da emin değilim. E, çünkü e, hani beklentileri açısından e, bu senenin gerçekleşmeleri ya da bu dönemin gerçekleşmelerinize baktığında e, hala bir e, soru işaretleri olsa da gidebileceği, e, yaptığı anlaşmalarla devam edebileceği bir süreci de var. E, o açıdan yani hani ne diyelim, piyasa için biz hep böyle bir e, her şeye duyarsız ve işte her gün biraz daha zirveye doğru giden dönemlerde tabii ki bizler profesyonel olarak biraz daha tedirgin oluruz. Çünkü bir boşluğun veya ne diyelim hani bir süzülen böyle uzayda e, herhangi bir yere çarpması söz konusu olabilecek ama o sessizlikle süzülen ve e, çok şeye de e, kendini kapatarak devam eden bir piyasa içerisinde e, biraz böyle her an bir şey olabilecek algısı yerleşebiliyor bizim tarafta. Ama e, şu bir gerçek, yani bizim borsamız için de gerek hisse senetleri gerek yurt dışı için e, burada gidecek bir yol var. Yani bir zirve oluşması için hala bir e, müddet olduğunu düşünüyorum ve e, herhangi bir seviyeden, bu seviyeler içinde belli stop seviyeleri, belli zarar durdur seviyeleriyle e, daha önce olduğu gibi, yani işte e, dört bin sekiz yüzlerden beş bin dört yüzlerden gelen bir S and P düşünürsek e, bu riski almaya piyasa devam edecek. Çünkü hem bir likitte hala oluşmuş durumda hem de e, işte bugün gördük mesela büyüme rakamı, resesyon konuşulan, stagflasyon konuşulan bir ortamda böyle bir veri aldık. E, yani beklentiler iyi bir veri ve hala da faizlerin düşmesini bekleyen bir piyasa var. Yani bunun piyasada karşılığı işlerin şimdilik iyi gitmeye devam edeceğidir. O açıdan e, bence hani riskli varlıklara yöneliş algısı önümüzdeki aylarda da yurt dışında da biraz daha devam edecek gibi gözüküyor.
Şimdi tabii yarın P C verisini alacağız. Kritik veri, kişisel e, tüketim harcamaları verisi, şu Fed'in favori verisi olarak tarif edilen. Şimdi burada hani az önce risklerin bir miktar göz ardı edilmesi noktasına değindin ya, diyelim ki üçlere doğru giden bir yükseliş e, gördük ve Fed'in faiz indirimiyle ilgili beklentiler de tırpanlandı ya da faiz indirimine gitmedi.
Evet.
E, bir türbülans olur mu piyasalarda?
Yani eğer faiz indirimi olmayacağı algısı, yani şöyle diyelim, hani işte seksen seksen beş bir beklenti var şu an için Eylül'de, örnek veriyorum. Bir veri açıklandı. Herhangi bir veri olabilir. Tabii enflasyon göstergesi olan, e, tüketim verisi önemli. Pardon. E, burada dalgalanma beklentiyi açısından yüzde ellilerle altmışlara doğru düşerse, e, bence çok fazla bir etki olmaz. Hatta bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü arka planda, e, bugünkü büyüme de yanlış hatırlamıyorsam, e, bir dönem gören mesela bu tarım dışı istihdam sonrası ekonomik verilerdeki iyimserlik de dahil olmak üzere piyasa orada veri odaklı gitmiyor çok fazla. Yani burada sanki ne olursa olsun, hani enflasyon düşük de gelse yüksek de gelse büyüme de keza öyle.
E, sanki bunları dikkate almayacak bir Fed algısı e, belki son gelişmelerle birlikte daha fazla oturmuş durumda.
Hmm.
Ya olursa bile öyle bir gelişme çok kısa süreli bir e, tepki verir e, ve sonra bana kalırsa belli bir süre sonra, yani Eylül ayının içerisinde o faiz indirimi her gelen verinin e, değerlendirilmesi sonrasında tekrar gündeme gelecektir. Onun için e, sanki böyle bir e, veri silsilesi olması lazım. E, hatta iç ve dış gelişmelerin diyelim Amerika içinde biraz daha böyle işin e, bittiğini, yani faizin inmesi ihtimalinin azaldığını ve hatta piyasa bozucu bir haber akışı olduğuna birkaç veriyle, birkaç haber akışıyla inanması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla yarın da gelecek verinin çok kısa süreli bir etkisi olacağını tahmin ediyorum.
Tonguç Erbaş, çok teşekkürler katıldığın, katkın için her hafta olduğu gibi.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.